Seyit, iyi misin?
İyiyim.
Güneş.
Babacığım.
Güneş kızım.
Söyle baba.
Zekkar'ın söyledikleri
Bunları şimdi konuşmayalım babacığım. Yorma kendini.
sana anlatmam lazım. Sen benim öz kızım değilsin. Ama hiçbir zaman seni üvey gibi hissetmedim. Kendimi de üvey baba gibi hissetmedim kızım. Sen hep benim bir tanecik güneşim oldun.
Hiçbir şey değişmedi ki baba. Sen benim babamsın. Ben senin biricik güneşinim. İyi olacaksın baba. Evimize gideceğiz. Her şey çok daha güzel olacak.
Sırma senin öz anne. Erdal da öz amcan. Her şeyi anlatacak. Seyit.
Necmi Bey.
Seyit. Güneş.
İsteğinizi yerine getireceğim. Hiç merak etmeyin. Söz veriyorum.
Teşekkür ederim.
Baba.
Erdal abi.
Baba. Baba. Babacığım. Babacığım. Baba. Babacığım.
Geri çekilin, geri çekilin.
Babacığım.
Nabzı duruyor.
Kalp masajı yapacağım. Ambu ver. Endişelenmeyin.
Babacığım.
Hanımefendi geri çekilin lütfen. Hastaya yaklaşmayın.
Gel. Hadi doktor.
Baba.
Maalesef hastayı kaybettik. Çok üzgünüm.
Baba. Baba.
Güneş.